Evet, nasıl yaptık?
Hocam ben C buldum. Ee, buna göre grafik ve tablodaki verilere bakılarak yorumlarından hangileri yapılabilir demiş. Şimdi öz ısısı farklı olan eşit kütledeki maddeler e, özdeş ıs- ısıtıcılarla eşit sürede ısıtılarak sıcaklık değişimleriyle ilgili yandaki grafik çiziliyor diyor. Ve Z'nin grafiği en yukarıda, yani öz ısısı en küçük olan madde daha çabuk soğumuş. Bire baktığımız zaman öz ısısı büyük olan maddeler soğurken çevrelerine daha çok ısı verirler. Bu bir dursun. Kütleleri eşit, aynı cins maddelerin sıcaklıkları eşit miktarda artar. Hocam buna ulaşamayız. Zaten aynı cins kelimesiyle ilgili bir e, deney değil bu. Aynı cins değil, farklı cins. O yüzden öz ısıları farklı. İki olamaz. Yani B ve D şıklarının gitmesi, elenmesi gerekir. Eşit miktarda ısı verilen farklı cins maddelerin sıcaklık artışları farklıdır. Bu doğru çünkü hepsi eşit miktarda ve e, ısı verilen e, miktar da eşit. Yani hepsine eşit ısı verilmiş, farklı cins maddeler sıcaklık artışları da farklı. Üçün kesin olarak doğru olduğunu söyleyebiliriz. E, zaten B ve D şıklarını elemiştik. A ve C'de de üçün olduğu tek bir şık var. O da Ceyhan ama gene de biri değerlendirelim. Öz ısısı büyük olan maddeler soğurken çevrelerine daha çok ısı verirler. Yani aslında soğuma ile ilgili bir şey yok gibi hocam ama biri de almamız gerekiyor sanırım şıklarda. Zaten bütün öncül, e, bu öncül bütün şıklarda var.
Evet.
Ceyhan.
Herkese C dedi. Anlamayan var mı? Anlamayan var mı?
Hocam ben doğru da bir de anlatabilir misiniz tekrardan?
Şimdi burada zaten şurada e, öz ısıları vermiş ya. Bunu karşılaştır.
Evet.
X büyük, Y büyük, Z olarak. Ondan sonra şu grafiğe gel ama şurada eşit kütlede alınıp özdeş ısıtıcıyla eşit kütle deyince ne oluyor?
Hı hı.
Şimdi bizim formülümüz vardı. Q kel macit Q eşittir mc delta T. Özdeş ısıtıcılarla eşit süre deyince ısılar aynı. Şu ısı demek. Eşit kütle zaten.
Hı hı.
Bu eşit. Bu da eşit. O zaman öz ısıyla sıcaklık değişimi kalıyor burada. Ters orantılı, anladın mı? Yani C ile delta T hepsinde aynı olması için ters orantı olmalı.
Anladım. Teşekkür,
Ters orantıya göre grafiği yorumluyoruz. Bunu yapıyoruz yani. Başka bir özellik yok.
teşekkürler.
Tamam mı? Evet, başka soruya geçelim.
Hocam ben Bursa buldum. Şimdi e, buna göre aşağıda verilen yorumlardan hangisi yapılamaz demiş. İlk sıcaklıkları aynı on derece olan K, L ve M kaplarındaki sular özdeş ısıtıcılarla kaynayıncaya kadar ısıtılıyor. İçerisindeki sular kaynamaya başlayınca ısıtıcılar kapatılıyor. Yapılamayan e, sormuş. Şimdi hepsinde ortak olan bir şey var. Sıcaklık, işte e, özdeş ıs- ısıtıcılar. Belli olan burada değişken olan su miktarı yani kütle. Birinde yüz, birinde iki yüz, birinde üç yüz gram. Şimdi A şıkkında K, L ve M kapları için kullanılan ısıtıcıların kullanım süresi M büyüktür, L büyüktür, K şeklindedir diyor. Şimdi kaynamaya başlayıncaya kadar ısıtılması demek hepsinin aynı sıcaklığa getirilinceye kadar ısıtılması demek. Bu da farklı sürelere yol açıyor. Yani M'nin de kütlesi en fazla olduğu için daha fazla süre ısıtılması gerekecek. Bu yüzden M, L, K şeklinde bir sıralama yapabiliriz. Bu yüzden A öncül şıkkı doğru. B'de en çok ısı enerjisi M kabındaki su için kullanılmıştır diyor. Buna zaten direkt ulaşamayız çünkü hepsinde ısı miktarı, e, verilen ısı miktarı eşit. Özdeş ısıtıcılarla ısıtılıyor. Bu yüzden B yap- e, yapamayız yorum olarak. E, C'de K kabındaki taneciklerin ortalama hareket enerjisi en fazladır, fazladır demiş. Bu da doğru hocam bence. E, çünkü ya sanki doğru değil gibi aslında. B ile C dursun bence. D D K, L ve M kaplarının son sıcaklıkları birbirine eşittir diyor. Zaten son sıcaklıkları birbirine eşit olacak çünkü hepsi aynı sıcaklığa gelene kadar kaynatılıyor. B'ye bir daha bakalım.
En çok ısı enerjisi M kabındaki su için kullanılmıştır diyor. Ha pardon hocam, bence e, Ceyhan, çünkü en çok ısı enerjisi M kabındaki su için kullanılmıştır. Çünkü daha fazla süre ısıtılması gerekmiş. Yani burada ısıtıcı daha fazla çalıştığı için daha fazla ısı enerjisi kullanılmış olmuş. Yani e, o zaman B de doğru oluyor ama K kabındaki taneciklerin ortalama hareket enerjisi en fazla olamaz. Çünkü zaten hepsi sonrasında eşit sıcaklığa ulaştırılıyor. Bu yüzden Ceyhan hocam. C yapılamaz.
Hocam ben Deniz'i diyorum. Hocam ben Ceyhan'ın doğruluğunu şu yüzden şey yapmaya çalışacağım hocam. K kabındaki taneciklerin ortalama hareket enerji en fazla. Sen hocam en fazla olması lazım. Çünkü yüz gram su var ve sen e, mesela çaydanlıktaki su değil hocam fincandaki suyu kaynatırsan böyle e, fokur fokur kaynama başlıyor. O yüzden tercihle daha hızlı hareket daha az olduğu için. M'de zaten e, daha e, az, yani daha fazla ısı enerji kullan, kullandığımız için daha fazla değil daha az hareket enerjisi gözlemleyecek taneciklerin. L'de öyle ama K'de e, yüz gram olduğu için ve bunlardan az olduğu için daha fazla enerji gösterecek. D'de hocam D'ninki de şöyle yanlış. Şimdi hocam e, neydi? E, kaynamaya başladıkça ısıcılar kapatılıyor hocam. Şimdi ben K'yi diyelim on dakika ısıttım. Bunun kaynama süresi yirmi derece olsun diyelim. L'ninki elli derece olacak ama mesela hocam. M'ninki de mesela iki yüz derece olacak hocam. Bunların hepsi birbirine eşit olamaz ki. O yüzden ben Denizli dedim.
Şimdi şöyle değil mi? Q eşittir M C delta T. Q eşittir M C delta T kuralını uygularsak ya da Q eşittir M çarpı L R M. Şimdi ilk sıcaklıkları aynı. Evet. Kaynatılınca kadar ısıtılıyor. İçindeki su kaynama başlayınca kapatılıyor. Tamam. Yapılamaz. Şimdi K L M kaplarının son sıcaklıkları birbirine eşittir. Şimdi özdeş ısıtıcılarla diyor ya e, kaynamaya kadar ısıtılıyor. Şimdi bunların C'leri aynı ama kütleler farklı, M'ler. E, delta T'ler. Şimdi burada delta T dediğimiz on santim, hepsi ilk başlangıçtaki on. E son sıca son kısımda kaynamaya başlayınca da yüz olur. Değil mi? E, delta T de aynı. E, C'ler de aynı. Kütlesi büyük olanın ısısı büyük olacak. E, ama burada nasıl bir e, yorum yaparız? Şimdi diyor K kabındaki taneciklerin ortalama hareket enerjisi en fazladır diyor. Öyle bir şey var mı? Evet, C gibi duruyor. K L M kaplarının son sıcaklıkları birbirine eşittir. Son sıcaklık zaten belli. Evet Latife Nur, sen ne diyorsun? Sen de yorumunu alalım.
Hocam ben şöyle yaptım. Zaten C ve D arasında kaldık.
Hı hı.
C'de K kabındaki taneciklerin ortalama hareket enerjisi en fazladır diyor.
Hı hı.
Ortalama hareket enerjisi zaten ısı demek, madde ve ısı. Ee, son sıca- taneciklerin e, sıcaklıkları en fazla K'dadır diyor. Bence hocam bu doğru.
Hı
Çünkü e, ısıtıcılar kapatılıyormuş ve kaynamaya başladığında duruyormuş. Şimdi kaynama noktaları her birinde farklı çünkü kütleleri farklı.
hı.
O yüzden ben buna doğru dedim. E, K L M kaplarının son sıcaklıkları birbirine eşittir. Birbirine eşit olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü dediğim gibi e, kütleleri farklı olduğu için kaynama sıcaklıkları da farklı oluyor. Zaten kaynama sıcaklığında kapatıldığı söyleniyor. Bu yüzden e, bu da yanlış oluyor. O yüzden Denizli oluyor.
Evet Gülsena, sen ne diyorsun?
Hocam mümkün değil bence Ceyhan, çünkü C ve D arasında kalsak bile C'de K kabındaki taneciklerin ortalama hareket enerjisi en fazladır demiş.
Hı.
Zaten hepsine eşit hız, ısı veriliyor ve e, taneciklerin ortalama hareket enerjisinin en fazla olması olası değil. Çünkü zaten hepsi bir noktadan sonra o kaynama sıcaklığına gelecek. Hepsi aynı e, hareket enerjisine sahip olacak. Sadece süreleri farklı. Yani C öncülü e, pardon hocam, işte e, en fazla olma olasılığı yok. Bu yüzden C öncülü zaten kesinlikle yanlış oluyor. D'de de K, L ve M kaplarının son sıcaklıkları birbirine eşittir diyor. Kaynama noktasını etkilemez ki kütle.
Evet, yüz.
Kütle öz ısıyı etkilemez. Kaynama noktasını etkilemez. Bunlar zaten saf maddeler için ayırt edici özelliklerdir. Bunların değişken olması mümkün değil. Bu yüzden K, L ve M kaplarının son sıcaklıkları birbirine eşit olur. Zaten hepsi kaynama noktasına gelinceye kadar ısıtılıyormuş. Yani kaynama noktasına geldiğinde hepsi zaten yüz dereceye ulaşmış olur.
Hı hı.
Hepsini yüz dereceye ulaştırıp kaynatıyorsak zaten son sıcaklıklarını aynı yapmış oluyoruz.
Aynen öyle. Doğru.
Yani burada e, verilen ısı miktarı, hatta ısı miktarının değişkenliği bile söz konusu değil. Verilen ısının süresi burada e, kaynama noktasını etkilemez. Bu değişken bir faktör değildir bizim için. Her şartta aynıdır.
Evet. Aynen. A doğru değil mi? M, L, K kullanım süresi. Çünkü burada daha fazla, daha sonra bu, en az bu. Bunu bunun için daha fazla kullanırız. Doğru mu? En çok ısı enerjisi M, M kabındaki su için kullanmış.
Evet hocam.
Evet. M, C, delta T, kütle büyük. C'ler aynı. Delta T'ler de aynı.
Daha fazla süre kullanmış çünkü.
M aynı olduğu için bu da doğru. Dediğin gibi C ve D arasında kalırsak tanecikten ortalama hareket enerjisi ne demek? Isı demek değil mi?
Evet, hepsi aynı ısıya ulaştırılıyor zaten.
O zaman aynı olur. Evet. Evet. Onun için C olur. Bu konuda eksiğiniz varmış. Geçen haftadan beri. Ee, bazı şeyleri anlatmış. Evet, burada erime, buharlaşma, donma, yoğunlaşma, madde ısı alırsa, madde ısı verirse ne olur? Bunlara bakıyoruz. Bunları biliyorsunuz. Buharlaşma, yoğuşma, gaz, gazın ısı vererek sıvı hale geçirmesi. Şimdi şurada e, ne var?
Mesela karpuz kesilerek güneş olan bir yerde bekletildiğinde karpuzun yüzeyindeki su buharlaşırken karpuzdan ısı aldığı için karpuz biraz soğur. İşte şurada mesela katı var. Şurada katı artı sıvı hal değişimi. Şurada sadece sıvı, şurada sıvı artı gaz. Sonrası gaz zaten. Evet, kışın yollarda buzlanmayı önlemek için yollara tuz atılır. Böylece suyun donma sıcaklığı düşürülür. Neden? Çünkü saf maddelerin içine farklı bir madde eklenmesi halinde maddenin saflığı bozulur. Saflığın bozulması kaynama noktasını yükseltir, donma noktasını düşürür. Tamam mı? Kaynama noktasını yükseltir, donma noktasını düşürür. Şöyle bir soru var, çıkmış bir soru, bakalım. Bir öğrenci ilk sıcaklıkları aynı olan saf bir sıvıyı özdeş kaplarda özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtarak yaptığı iki ayrı deneyin sonucunda şekildeki sıcaklık zaman grafiklerini elde ediyor. İlk sıcaklıklara aynı olan saf bir sıvıyı özdeş kaplarda özdeş ısıtıcılarla eşit süre. Bu önemli. İlk sıcaklıklar aynı. Evet. Grafik bu şekilde. Birinci ve ikinci grafik. Buna göre grafiklerde taranmış olarak gösterilen alanda geçen sürenin ikinci grafikte daha uzun olmasını saf sıvının aşağıdaki özelliklerden hangisi etkilemiştir? Evet, B diyen var, C diyen var. B diyenler.
Hocam, anlatayım mı ben?
Ne buldun?
Hocam, ben Bursa buldum da ben hocam chat'i açamıyorum. Çok zor açılıyor. Bir de açılınca donuyor, o yüzden yazamadım.
Hı hı.
Bursa buldum. Anlatayım mı hocam?
Olur.
Şimdi hocam zaten e, daha uzun olması ve bu saf sıvının aşağıdaki özelliklerin hangisi etkilemiştir diyor hocam. Ben no donma noktasını şey yapmadım hocam çünkü no- donma noktası değişiyor da olabilir. Bu yüzden bu mantıksız geldi bana. Kaynama noktası da değil. Öz ısı değil çünkü ikisi de saf madde. Kütlesi olabilir. Mesela birincisinde on gramlık olursa ikincisinde iki yüz gramlık koymuş olabilir hocam. O yüzden birini daha hızlı ısınır. Ben o yüzden Bursa dedim, kütlesi.
Formülü biliyor musun? Daha demin söylemiştim. İki tane formül var. Biliyor musun? Biri kelme ağacı. Q eşittir M C delta T. Bunu delta T'den gelsin aklına. Nereden o da? Şurada, şurada, şurada bunu kullanacaksın. Ya da şurada. Burada sıcaklık sabit olduğu için hal değişimi var. Hal değişimi olunca Q eşittir M çarpı L erime ya da M çarpı L donmayı kullanıyorduk. O zaman burada aralıklara bakacak olursak şurası yirmi, burası on. Bu aralığın daha fazla zaman dediğimiz ısı aslında. Bu ısının fazla olmasının nedeni şu L E'ler ve L D'ler cinsine bağlı. Yani sabit bir özellik. O zaman neyle alakalı? M dediğimiz kütleyle alakalı. Yani bu formül sorusu. Tamam mıyız? Böyle mi yaptık?
Evet hocam, ben de buna benzer şekilde yaptım. Zaten donma ve kaynama noktasını az önceki soruda da dediğimiz gibi etkilemez. Çünkü bunlar değişken değildir. Yani durumlara göre değişkenlik göstermez. Bu yüzden C ve D'yi eleriz zaten. Öz ısıya da herhangi bir etkisi olmaz ama kütlesini değiştirebilir. Çünkü e, mesela biliyorsunuz buharlaşma dağınık ortamda gerçekleşir. Yani belli bir sıcaklığı yoktur. Bir noktası yoktur buharlaşmanın. Yani e, ayırt edici özellik değildir. Ee, mesela daha fazla ısı verildiği için birinci grafikteki su buharlaşarak daha fazla kütleyi kaybedebilir mesela. İkideki grafikte daha az kütle kaybına uğrarsa kütlesi değişken olmuş olur.
Hı hı.
Yani kütle etkisi gözlemlenebilir.
Evet. Evet. Bu da tamam.
Evet, cevap B olduğu görülüyor dediğin gibi. Maddelerin hal değişim sürelerinin farklı olması, aynı cins ise kütleye bağlıdır. Birinci grafikte. Bu da formülle alakalıydı. Evet, şurada kapsamlı bir soru. Bir de buna bakalım. Diyor başlangıçta katı. Tamam. Özdeş ısıtıcılarla ısıtıldığında ne olacak? Eriyecek. Katıdan sıvıya dönüşecek. Şurası katı, şurası katı artı sıvı. Sonra zaten sıvı olur. Ondan sonra P R katılarla ilgili yanlış olan soruluyor. Isıyı Joule olarak verilmiş. P ve R verilmiş. Buna göre evet, P ve R katıların hal değişmek için aldıkları ısı yüz Joule'dur. Evet, cevaplar gelsin herkesten.
Hocam şimdi Adana'da hal değiştirmek için aldıkları ısı yüz jüldür diyor. Evet, doğru çünkü zaten hal değiştirdikleri sıcaklık aynı. Ondan sonra Bursa'da öz ısıları aynı olabilir diyor. Evet.
Evet, B ve C arasında kalmış.
Sonra C
Tamam.
Ceyhan'da katılar aynı cinsse ikisinde miktarı aynıdır diyor. Olamaz çünkü birisinde iki yüz üç yüz, birisinde üç yüz dört yüz. O yüzden bence aynı olamaz. O yüzden ben Ceyhan'da.
Evet. B ve C arasında kalmış. Şöyle bir özetleyeyim o zaman ben de. Bakayım nasıl yapacağız. Dedikleriniz gibi yapacağız ama. Şimdi bunun başlangıcı on, bunun başlangıcı sıfır. elli de ikisi de. Şimdi P ve R katılarını hal değiştirmek için aldıkları ısı yüz Joule'dur. Evet bak hal değişimi şuraydı. Burada yüz Joule'du. Burada yüz Joule. dört yüzden üç yüz çıkar yüz. Bu doğru. P ve R katılarının öz ısıları aynı olabilir. Aynı olabilir mi? Şimdi aynı olabilir mi? Evet olabilir aslında. Çünkü bunların jülleri aynı. M çarpı L erime ya da L donma. Şimdi burada M'ler yani Q eşit ısı. E, kütle de eşit olursa aynı olabilir. Katılar aynı cins ise ikisinin de miktarı aynıdır. P katısının erime sıcaklığına ulaşması için gerekli ısı miktarı R katısına verilmesi gerekenden fazladır. D değil mi? Yani P katısının erime sıcaklığına ulaşması için diyor. M C delta T'yi uygularsak hangisi olur o zaman? Aradaki fark. Sen ne diyorsun Gülsena?
Hocam ben henüz yazmadım ama yorumlayalım şıklara göre.
Hı hı.
Buna göre P ve R katıları ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi birini on dereceden elli dereceye çıkarmak için iki yüz Joule ısı enerjisi verilmiş. Birinde de sıfırdan başlamış. Yani elli dereceye çıkarmak için üç yüz Joule ısı enerjisi verilmiş. Daha doğrusu e, bunlar başlangıçtakileri almayız da aradaki farkı alırız aslında. Hal değişimi boyunca ne kadar verdiğimizi ölçmek için.
Evet.
İkisinde de yüz Joule ediyor. Yani P ve R katılarının hal değiştirmek için aldıkları ısı yüz Joule'dür. A şıkkı doğru. P ve R katılarının öz ısıları aynı olabilir demiş. P'nin ve R'nin öz ısıları. Şimdi hocam burada kırk derece arttırmışız. kırk derece için yüz joule ısı enerjisi vermişiz. Burada elli joule için e, yüz joule pardon elli derece için yüz joule ısı enerjisi vermişiz. Birinde kırk, birinde elli. Yani öz ısılarının aynı olma ihtimali yok bence. B e, olabilir. C'de katılar aynı cins ise ikisinin de miktarı aynıdır demiş. Aynı cins ise. Şimdi hocam e, birinde yüz joule demiştik, diğeri de yüz joule. Birini kırk derece arttırıyoruz, birini de elli derece arttırıyoruz. Şimdi e, aslında olabilir çünkü katılar aynı ise e, aynı cins ise ikisinin de miktarı aynıdır demiş. O zaman grafiklerin e, aynı olması beklenirdi.
Birinde kırk derece için yüz jül, birinde de elli derece için e, yüz jül kullanmış. Burada bence C de olabilir. B ve C dursun. D'de P katısının erime sıcaklığına ulaşması için gereken ısı miktarı diyor. Erime değil sanki hocam bu ama. Ha, pardon, erime doğru. Özür dilerim. Isı miktarı R katısına verilmesi gerekenden daha fazladır demiş. E, Evet hocam, aslında buna ulaşabiliriz. Çünkü birinde kırk derece arttırmak için yüz jül, birinde elli derece arttırmak için yüz jül. Yani daha az e, sıcaklık için daha fazla ısı enerjisi harcamış oluyorum aslında. Yani e, P'nin erime sıcaklığına ulaşması için gereken ısı miktarı R'den daha fazladır. D'ye ulaşabiliriz, A'ya ulaşabiliriz. B ve C'yi bir daha yorumlayalım. P ve R katılarının öz ısıları aynı olabilir. Ya, olmaz sanki hocam.
Hı hı.
Öz ısıları aynı olmaz ya. Katılar aynı cinsi, ikisinin de miktarı aynıdır.
Ama şimdi niye olmasın ki?
Yani bana B gibi geliyor ama B ve C biraz.
Şimdi P V, evet, orada bak ama şöyle bir şey var. Katılan öz ısıları aynı olabilir. Öz ısıları şöyle. Öz ısı olayına kim bakıyor? Şu yükselen grafik bakıyor, değil mi? Şimdi şöyle bir temizleyeyim.
Hı hı.
Şimdi M C delta T.
Ha, olabilir hocam.
M M C P delta T kırk iki yüz eşittir iki yüz.
Çünkü şey aynı sıcaklıkta aynı sıcaklıkta hal değiştirdikleri için olabilir hocam öz ısıları.
Evet.
Aynı cins sıvı ol- pardon, katı olabilirler çünkü bence Ceyhan.
Evet. Ben de onu diyorum. Evet. Şöyle de düşün. Şurası da ne olur? üç yüz eşittir M bilmiyorsun. C R delta T elli. Şimdi üç yüzü elliye böl altı. Bunu buna böl beş ama şurada kütleyi de tam bilmediğimiz için pek bir yorum yapamıyoruz.
Yorum yapamıyoruz.
Evet.
Bence C hocam. Çünkü ikisinin de hal değiştirme sıcaklığı aynı. Yani e, öz ısıları aynı olabilir. Aynı cins maddeye ait olabilir bunlar. Ama aynı cinste ikisinin de miktarı aynı olamaz. Çünkü burada yazdığımız gibi birinde beş birinde altı çıkıyor. Bence Ceyhan olabilir. Cevabı yazıyor mu hocam?
Katılar bakalım. Katılar aynı cinsse ikisinin de miktarı aynıdır. Öyle bir şey var mı? Ka- Yani şurada şöyle bir şey de var ama bak burası yüz ya.
Yani sanki ulaşılamıyor gibi burada.
Şurası da yüz.
Hı hı.
Oradan M çarpı L erime. M çarpı L erime. Aslında bu da olabilir. Aynı cinsse L'ler aynı. Kütleler de aynı o zaman. Bence C de olabilir.
Hocam ama birinde kırk derece için yüz jül kullanmış. Birinde elli derece için yüz jül kullanmış. Yani e.